Değerli canlar, ne yapıyorsunuz? İyi günler, hayırlı akşamlar olsun. Bugün dedim ki bir e, karnabahar yapayım, fırına süreyim. E, önce böyle tepsimi yağlıyorum. Belli benzer az bir şey, çok değil. Böyle yağlıyorum, evet değerli canlar. Sonra bir kat şey düşüyorum böyle, karnabaharı güzel yine e, haşladım. Evet değerli canlar, böyle haşladım. Evet, böyle haşladım. Birer biraz sarımsak koydum. Evet, az bir şey sarımsak koydum. Değerli canlar, evet görüyorsunuz, altını yağladım. Şimdi üzerine e, kaşar rendeleyeceğim. Yumurta kıracağım ve fırına süreceğim. Evet değerli canlar. Sabah yemek yapmıştım. Çok güzel olmuştu. Evet değerli canlar. Şimdi şöyle yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Bir tabağın içine kaşarı rendeleyelim. Bir güzel gineli. Evet, şöyle alayım. Şunu şöyle alayım. Güzel bir rendeleyeyim kaşarı. Akşam yemeğimiz değerli canlar. Evet, böyle rendeliyorum. Evet. Ama çok harika bir şey oluyor. İnanın çok harika oluyor. Evet. Değerli canlar. Şimdi bunun üstüne de yumurta kıracağım ve fırına süreceğim. Evet değerli canlar. Böyle yapıyorum. Hiç boş yer kalmasın. Ama nasıl güzel kokuyor. Karnabahar nasıl güzel kokuyor. Of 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 of. Tuzunu da e, haşlarken koydum güzel yine. Şimdi kırmızı biberini, pul biberini, her şeyini koyacağım. Ağzını kapatacağım, fırına vereceğim. Evet. Sabahki yaptığım patatesli. Evet. Şimdi karnabahar yapıyorum değerli canlar.
Evet. Şimdi üstünü kaplayacak şekilde tuzunu koymadım. Az bir şey tuz koyuyorum. Kan, karabiber koyuyorum. Kırmızı biber koyuyorum. Kırmızı biber. Sonra karabiber. Böyle serptirsem de olur. Evet. Zaten bunu bunun üstüne koyacağım değerli canlar. Evet. Böyle güzel yine üstüne koy, yayıyorum. Evet. Akşam yemeğimiz kan, fırında karnabahar. Değerli canlar. Evet. Çok da güzel olacak inşallah yanında bir çorbayla. Evet, yanında. Evet, yumurtasını ekledim. Bol kaşar yine üstüne rendeliyorum. Evet değerli canlar. Bir beş on on beş dakika fırında bekletiyorum. Ondan sonra pişmişini de göstereceğim evet. Size değerli canlar. Fırında karnabahar. Pişmişini de göstereceğim size.
Ortadan kayboldu. Ece ile Murat'ın kaçtığı dönemden mi bahsediyorsunuz?
Evet arkadaşlar, fırında on beş dakika. Evet değerli canlar, görüyorsunuz nar gibi kızardı. on beş dakikada. Evet. Görüşürüz değerli canlar. Bana abone olmayı unutmayın. Evet. on beş dakika fırında beklettim. Yemeğe hazır. Buyurun gelin hep beraber yiyelim.